Sütün faydalarını anlatmak, süt ve süt ürünleri sektörünün ekonomik etkilerine dikkat çekmek amacıyla Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün almış olduğu bir kararla Türkiye'de süt sektörü 2020 yılında 108,6 milyar lira olan hayvansal üretim değerinin %50,9'unu karşılamıştır. Artan nüfusumuz karşısında üretimin sürdürülebilirliği için gerekli tedbirler alınmalı, süt üretiminin artarak devam etmesi sağlanmalıdır. Bunun için süt fiyatlarını baskılamak yerine yem fiyatları kontrol altına alınmalı, yetiştiriciye makul fiyatlardan kaba ve kesif yem temin etmenin yolu bulunmalıdır. Süt fiyatının sahada üretici ile sanayici arasında belirlenmesine devam edilmelidir. Üreticilerimizi küstürmemek, üretimden koparmamak zorundayız. Sektöre tutunmalarını sağlamalıyız. Aksi durumda üreticilerimizi geriye döndürmemiz mümkün olmayacak. Halihazırda tarımda yaş ortalaması 50-55 oldu. Gençler tarımda çalışmak istemiyor. 10 yıl sonra şu anki üreticilerimizi de bulmamız mümkün olmayacaktır. Üretimin sürdürülebilirliğini sağlamak için en az 1,5 olarak belirlenen çiğ süt yem paritesinde dengeyi sağlayacak tedbirler alınmalıdır. Hayvancılık destekleri artarak devam etmelidir. Mayıs ayında gerçekleşen yağışlar ülke genelinde birçok ilde halen devam ederken bazı il ve ilçelerde aşırı yağış, sel, su baskını ve dolu afete neden olarak tarımsal üretime zarar veriyor. Son günlerde gerçekleşen dolu afeti Adana'da mısır alanlarına, Denizli'de bağ alanları ve meyve bahçelerine, Malatya'da meyve bahçelerine, Kastamonu'da sarımsak ekili alanlara, Adıyaman'da hubbat, badem ve fıstık alanlarına, Amasya'da meyve bahçeleri ve hubbat alanlarına zarar verdi. Şiddetli yağış Aydın'da pamuk alanlarına, Bilecik'te bostanlara ve ahırlara, İzmir'de kiraz bahçelerine, Çankırı'da ahırlara ve ekili alanlara ve Mersin'de tarım alanlarına zarar verdi. Çiftçilerimiz bir üretim dönemi boyunca emek verdiği ürününe sigorta yaptırarak ürününü güvence altına almalıdır. Ancak artan üretim maliyetleriyle yeterli geliri elde edemeyen çoğu çiftçimiz sigorta yapmakta zorlanıyor. Bu nedenle sigorta primlerinin makul düzeylere indirilmesi konusunda çalışmalar yapılmalı, devlet desteği artırılmalıdır.
Ayrıca afet sonrası ödenen tazminatlar da çiftçi beklentileri karşılanmalıdır. Çiftçilerin sigortaya olan ilgisini artırmak için çiftçi istekleri ve beklentileri daha fazla dikkate alınarak gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Amaç, yaşanan ve gelecekte beklenen afetlere karşı ülkenin gıda güvencesini korumak ve çiftçiyi tarımda tutmak ise yaşanan afet sonrasında devlet yardımlarının devam etmesi ve bu alana daha fazla kaynak ayrılması da oldukça önemlidir. Her platformda söylediğimiz gibi burada da vurgulamak istiyorum. Üreticilerimiz başta buğday, arpa ve mercimek gibi temel ürünler olmak üzere kışlık ürünlerde hasada başladı. Ekim ayından bu yana yüksek girdi maliyetleriyle karşılaşan üreticilerimiz borçlandı. Fakat üretimine devam etti. Büyük emek harcayan üreticilerimiz emeğinin alın terinin karşılığını almak istiyor. Bu nedenle yüksek maliyetlerini karşılayacak ve kendilerine makul bir refah payı bırakacak fiyatların açıklanmasını ve ürünlerinin alınmasını bekliyor.